Selam arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün videoma başlıyorum geri. Bugün menümüzde ne var? Mayalı ekmek yapacağız. Mayalı dedim, lavaş ekmeği oluyor. Biz mayalı diyoruz ona. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Biraz mayalı yapacağız. Ondan sonra börek, çörek bir şeyler yapacağız. Yiyeceğiz işte. Hep beraber. Bakalım size göstereyim. Şimdi malzemelerimi size göstereyim. Zaten bunun tarifi benim videomda var. Oraya da bakabilirsiniz. Unumu koydum. Kaç kilo koydum? 4 kilo unum var burada. Süt, sıvı yağ kullanacağım. Mayam var. Tuz, şeker. Bunlardan atacağım. Şimdi mayamızı açalım. Önce suyumuzu koyalım. Mayayı sonradan atayım içine. Açayım şöyle. Bir tane maya atacağım çünkü bu 3 kilo 4 kilo ya burası. Bir maya yeter. 1 kilo sütümü ekleyeceğim. Sıvı yağ. Suyum da ılık. Kadar yeter. Şimdi yoğurmaya başlayayım ben bunu. Kızlar videolarıma ara verdim. Şimdi yeniden başlıyorum işte yavaş yavaş geri. Çünkü öyle gerekiyordu, öyle yaptık. Bakalım bismillah yavaş yavaş başlıyoruz. Korona belasından çıktık ya. Çok şükür atlattık, ayaktayız şimdi. Bizi de yokladı yani. Nasıl geçti derseniz, işte yani ayakta geçirdik. Hem yataklı hem ayaklı ayakta öyle geçirdik yani. Çok da kötü geçirmedik. Çok şükür. İnşallah biter de herkes kurtulur yani bu hastalıktan.
İnşallah.
Kızlar hamurumuzu yoğurduk şimdi. Üstünü kapatayım ben bezle. Dinlenmeye alayım ben, mayalamasını bekleyeceğim. Ondan sonra başlayacağız. Şimdi ben burada ıspanağım var. Börek yapacağım. Böyle soğanlarım var. İşte onlar hepsinin malzemesini doğrayayım, size göstereceğim bunları. Peynirli yapacağım, ıspanaklı yapacağım, soğanlı yapacağım. Böyle yapıp yeriz. Ben bunları doğrayıp hepsini size göstereceğim.
Hello.
Kızlar ben şimdi ıspanağımın içini hazırlıyorum. İçine kattığım malzemeleri hazırlıyorum. Hamurumuz olana kadar. Ben bunu küçük bıçakla doğramam lazım. Böyle yapamıyorum. Şöyle ince ince keseceğim üstünü. Şöyle göstereyim size. Ben büyük olan gelince videomuzu <laughs> yarıda kesmek zorunda kaldık. Yardıma gelin diyor. Koşun haydi. Kim varsa evde halk, ev halkı kim varsa gelsin diye. Kızlar öyle işte. Daha bizim küçük benim pamuk prenses gelmeden işlerimizi halleder. Bir pamuk prensesim yalnız değil, bir de sarı siyah papatya mı diyor buna, ne diyor?
<laughs> Sarı papatya.
Bir de o var. Allah, o da yetişti onlar. O da durmuyor bizsiz. Şimdi börek çörek yapacağız. Çayımızı demleteceğiz. Oturup afiyetle yiyeceğiz böyle. Kızlar ben bir de bu mahalle lavaş ekmeği yaptım. Bu videolarımı hep çekeceğim size. O lavaş ekmeğinden neler yapıyorum. Onları size çekip göstereceğim hep. Biz ondan neler yaparız neler. Şöyle soğanımız. Kızlar bakın doğradık malzemelerimizi, ıspanağımızı, soğanı. Şimdi bunlar baharatlarını atayım içine. Toz biber koyacağım. Bunları hep size yazacağız altına, tariflerini yazacağız. Pul biberimiz, vegetamız, onu da atıyorum biraz. Dur buraya da atalım. İkisini aynısını atacağız zaten.
Ispanağı da aynı şekilde baharatlarımı atıyorum. Pul biber. Karabiberi ıspanağa atmıyorum. Sade soğanlı olanı atacağım. Toz biberimizi de atalım biraz. Sıvı yağ da ekleyelim üstüne. Mis gibi oluyor bunlar işte börekte. Yapınca da hepsini göstereceğiz size yine. Bir de azıcık şey atmam lazım. Şöyle domates konservesi oluyor ya. Biraz da onu dökeceğim. Tat versin diye. Çok da dökmüyor, sulanmasın çok. Yoksa akıyor saçta. Bakın kızlar, bakın altta ne çıkacak. Oo mis. Soğanlarımız. Her şeye tat veren soğan. İçinde ne var? Soğan var, domates var, sucuk var. Ondan sonra biber var, yeşil biber. <laughs> Bunu da doğramamışsın içinde. <laughs> Neyse, sen burada dur, sen de doğrarız içine. Şimdi ıspanağımızı karıştıralım. Bak ıspanağın içinde de aynı soğan kattım, domates kattım. Bir de peynir katıyorum ben, beyaz peynirden. Güzel oluyor o zaman. Bundan sonra baharatlarını attım. Şöyle karıştırarak mis gibi mis gibi. Kokusu bile yetiyor. <laughs> Şimdi bunlar hazır. Bunlar beklesin. Hamurumuzu bazılarımıza başlayacağız. Ondan sonra yavaş yavaş devam edeceğiz. Bunlar burada beklesin.
C C C C. <laughs> Şuraya getir. C.
Kızlar bak kim geldi. Kızlar kim geldi? Bizim kara papatya gelmiş. Hadi teh yapıyor hadi. Hadi ne o? He? Mama. Mama ya. Ne yapacağız? Bak hamur yapacağız. Hamur yapacağız. Yani biraz sonra göndereceğiz eve. Biz hamura başlayacağız. Bak hamurumuz oldu. Ya? Ne yiyor? Hadi gel gel de ablalara gel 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 arkadaşlar gelin gelin buraya gelin.
Gel. Gel. Gel hadi.
Çabuk Eliza'nın yanına gelin.
Gel gel gel.
Eliza neredeymiş? Eliza'nın hani neredeymiş? Bak bay bay yap hadi. Bay bay. Bay bay. Hadi sen eve şimdi. Sen baba gelin yanına.
Gel.
Yoksa öbürü de gelecek şimdi. Haydi.
Gel burada dur. Gel hadi gel.
Hadi git abla. Hadi git. Hey, hadi git. Hadi çürük.
Hadi bakalım.
Heh. Heh. Tamam arkadaşlar hamurumuz oldu. Şimdi başlayacağız. Bazılarımı yapayım ben. Ondan sonra başlayalım.
Da.
Onu gördü ya eşyanı.
Da.
Şimdi böyle bazılarımıza yavaş yavaş başlayalım.
Da.
Bismillah. Ne? Ne oldu? Ne var? Eliza ne oluyor sana? Bak biz ne yapıyoruz? Bak ne yapıyoruz? Mama yapacağız mama. Eliza mama yiyecek mi? Şimdi Eliza'yla yapıyoruz hamur he? Çok seviyor ya bakmaya. İş yaparken bakmaya çok sever.
Git. Na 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 na.
Pamuk Prenses de buradaydı. O gitti eve. Ona hiç hamuru göstermedi.
Oh.
Sonra şöyle yapacağız bazılarımızı. Elimizin içini doldurun. Doldursun yeter bazımız. Önce bazılarımızı yapalım. Şuraya bırakalım, ondan sonra başlayalım. Başlayınca yine görüşürüz sizinle. Dur. Şuraya bir abla gile önce bak bir telefona bak.
Ya.
Konuş bak. Arkadaşlar biz hamur yapacağız de şimdi.
Hadi. Şimdi bir tane yapacaklar gitti.
Şöyle bir dön görsünler seni öyle bak. Şöyle bir dön. Da arkadaşlar bakın de.
Ya.
Eyvah. Bizim Pamuk Prenses geldi. Biz ne yapacağız şimdi seninle? Kızlar bazılarımız kabardı. Şimdi bazılarımıza ekmeğimize başlayalım böyle. Bak biz yazın kendimize aşağıda bahçede yapıyoruz. Tüplü saçımız var orada. Kışın da burada ceyranlı da pişiriyor.
Çocuklar gitti. Çocuklar halasına gitti. Şimdi rahatça bir hamuru bir yapalım. Yoksa bırakmıyorlar. Bak böylesine bir şey. Bunda küçük yaptığınız zaman 3 tane alıyor ama büyük yaptığını 2 tane zor sığdırabiliyor. Şunları önce yaptım ya, bunlar kabarmış. Biraz ekmek yapalım, ondan sonra da böreklerimizi yapacağız. Çöreğimizi ne? Oh, mis gibi de kabarıyor. Ekmeğe bak, ekmeğe. Pişmiş şunu alalım. Kızlar bakın. Ekmeğimizi yaptık. Şimdi de böreğe geçtik. Ekmeğe gösterelim şöyle. Mis gibi oldu ekmeklerimiz bak. Şimdi böreklerimize başlıyoruz. Börek değil, bunların ismi neydi?
Börek.
Çörek, çörek mi? Yok.
Börek içi.
Börek işte.
<laughs> Aynen.
Ne bileyim ne diyor.
Çörek mi börek mi?
Çörek mi börek mi diyorlar.
<laughs>
<laughs>
Ispanaklı börek.
Oo, bu da yenilmez mi işte bak. Yaptığında her şey yeniliyor değil mi?
Aynen.
Gözleme mi diyorlar bir de. Gözleme de var.
Gözleme de aynen, gözleme de diyorlar.
Hı hı. Onu da yapacağız peynirli. Onu da yapacağız. Hadi siz burada pişirin. Biz devam. Evet, şimdi soğanlı yapalım biraz. Kim hangisini yerse, peynirli de var, ıspanaklı da var. Şurayı da göster. Mis gibi pişti. Onun altına bir tane şöyle koyalım. Şurada yağlayalım bunları. Bunlar da pişsin biraz.
Açmaya devam. Bakın arkadaşlar, şimdi peynirliye geçtik. Bunu da yapalım. Dur. Bir de içine yumurta kıralım bir tane. Kızlar bakın, biz böreklerimizi pişirdik. Şimdi yiyeceğiz. Yemeğe devam. Çaylarımız da hazır. Biz yiyelim ve ondan sonra geri devam edeceğiz. Az hamurumuz az kaldı. Ekmek yapacağız. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar hamurumuzun sonunu getirdik, bitirdik. Ekmeğimizi yaptık, böreklerimizi yaptık, yedik, çayımızı içtik. Şimdi size ekmeklerimizi gösterelim bir bak, böyle mayalı ekmek yaptık. Bayağı da yapmıştık. Şimdi ben bir dahaki videomda bu mayalı ekmekle size çeşit çeşit bir şeyler yapacağım, göstereceğim işte. Ne yapılıyor onunla. Bunlar da böreklerimiz. Ha, en sonunda ne yaptım biliyor musun? <laughs> Dur onu da göstereyim size. Şöyle fındıklı fındıklı şekerli yaptım. Bu da çok güzel oluyor. Tatlı niyetine bu da. Böyle işte. Bugünkü videomuz da böyle. Hadi. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.